Halifax'tan herkese merhaba. Bugün uzun zamandan beri yapmak istediğim bir etkinliği gerçekleştiriyorum arkadaşlar. Bir Türk arkadaşımla beraber Ice Fishing'e gidiyorum. Ice Fishing nedir? Ice Fishing Kanada'da çok popüler bir etkinlik. Kışın donan göllerin üzerinde açılan deliklerden yapılan avlanma aktivitesine Ice Fishing deniyor. Derecelerimiz eksi 12'yi gösteriyor. Hissedilen eksi 25 civarında. Hava ciddi soğuk. Buzun üzerinde olacağız. Fakat çadırımız var. Çadırımızı kuracağız. İçinde ısıtıcımız olacak. Gölümüzü belirledik daha önceden. Belirlediğimiz göle önceden ulaştık. Buzun kalınlığını kontrol ettik. Gayet iyi durumda. Arabaya gideceğiz. Malzemeleri alacağız ve malzemeleri aldıktan sonra yola çıkacağız arkadaşlar. Göle doğru ilerleyeceğiz ve her detayı sizinle paylaşacağım. Nurettin'le tanıştırayım arkadaşlar.
Merhaba.
Nurettin fishing uzmanı, balık tutma uzmanı kendisi, işin profesyoneli diyebiliriz. Bakmayın mütevazi davranıyor ama kendisi gerçekten bu işte uzman. Ice fishing'in de uzmanı Nurettin burada. Malzemelerinden de şimdi anlayacaksınız. Şimdi çadırımız sırtına yükledi çadırı.
Çocukların kızağı ama malzeme taşımak için kullanıyor.
Evet, çocukların kızağını malzeme taşımak için kullanıyoruz. Birazdan bu arkadaki malzemeleri indireceğiz. Kızağın üzerine yükleyeceğiz ve göle doğru ilerleyeceğiz. Ben de şöyle ucundan tutayım. İşin ucundan tutuyorum. Ben video çektiğim için arkadaşlar işin genelde ucundan tutuyorum. <laughs> Evet, indirdik kızağımızı. Ve şu anda gölün üzerindeyiz.
Önce delik açalım.
Evet, avlanacağımız yere nasıl karar vereceğiz?
Yani derinlik önemli. Şimdi bir delik açalım. Bakalım derinlik nasıl. Cihazla bir ölçüm yapalım. Kaç metre?
Evet arkadaşlar, şu anda hangi bölgede avlanacağımıza karar vereceğiz biraz sonra. Bu matkap gibi büyük aletle buzun üzerinde delik açacağız. Delik açtıktan sonra balık bulucuyla derinliği kontrol edeceğiz. Ardından da derinlik yeterliyse ve balık varsa ona göre bu bölgede avlanacağız. Evet.
80 santim.
80 santim mi?
Evet.
Evet, çok düşük. Arkadaşlar ilk deldiğimiz delik 80 santim çıktı. Şimdi ikinci deliği deliyoruz. Gölün birazcık daha içine doğru ilerledik. Bakalım bu delik kaç santim çıkacak göreceğiz birazdan. Evet, ikinci deliği deldik. Şimdi ondan ölçü alacağız. Bakalım kaç metre burası.
1.4.
1.4. Avlanmak için yeterli mi?
Biraz daha ortaya bir tane daha açalım. Muhtemelen orada durur zaten.
Üçüncü deliği açıyoruz gölün üzerinde. İlk delik 80 santim, ikincisi 1.4 metre ve üçüncü deliği biraz daha gölün ilerisine gittik ve üçüncü deliği açıyoruz şimdi. Burada ulaşmak istediğimiz hedef 2-2,5 civarında. Eğer 2-2,5 çıkarsa burada avlanmaya başlayacağız. Arkadaşlar gölün üzerinde açtığımız son delikte 2 metrelik derinliğe ulaştık. 2 metre avlanmak için bizim için yeterli. Şimdi yavaş yavaş eşyaları, malzemelerimizi o noktaya götüreceğiz. Çadırımızı kuracağız ve avlanmaya başlayacağız. Çadırımızı kurduk. Şimdi çadırımızı sağlamlaştırmak için çivileri atıyoruz. Gölün üzerine. Evet bakın. Şöyle dev gibi vidalar attık. Kalın kalın vidalarla. Bunları sabitliyoruz buraya böyle. Sabitlemezsek eğer rüzgarlı havalarda çadır uçuyor. Çadırımızın içini balık avlamak için hazır hale getirmeye çalışıyoruz. Hava soğuk olduğu için ısıtıcımız var. Isıtıcımızı yakacağız şimdi.
Propan gazla çalışıyor. Bu Kanada'daki standart her yerde bulabileceğiniz tüpler.
Evet, gaz kokusu geldi bile.
Evet, sobamızı da an itibariyle yaktık arkadaşlar.
Şu elimde görmüş olduğunuz hepimiz mutfaklarında bulunan süzgeç. <laughs> Ne işe yarıyor? Şöyle gösterelim. Açtığımız deliklerde toplanan buzu bunun vasıtasıyla alıyoruz.
Bu önemli çünkü buz olduğu zaman olta aşağı inmiyor.
Evet. Misinanız buz tutuyor. Ama böyle olduğunda berrak temiz bir su elde ediyorsunuz.
Kahveleri arabada bırakmıştım. Arabaya gidiyorum kahveleri almaya. Biz setup yapana kadar çünkü kahveler donuyor. Donmasın diye arabada bıraktım. Araba sıcak çünkü. Şimdi arabaya gidiyorum. Arabadan kahveleri alacağım. Sonra tekrar geleceğim. Avlanmaya başlayacağız. Sıcak sıcak kahvemizi içeceğiz. Evet, kahveleri arabadan aldım ve şu anda çadırımıza doğru ilerliyorum. Gölün üzerindeki tek çadır bizim. Bugün tek avlanan biziz. Umarım balık tutacağız. Şöyle göstereyim. Mavi mavi çadırımız burada duruyor. Nuri de üşümüştür, kahve bekliyor. Gidelim kahvemizi yudumlayalım, avlanmaya başlayalım. Donduk donduk. Çadırın içi sıcak, montları, ben montumu bile çıkarttım.
Ben de çıkaracağım.
Dışarısı -12 dediğim gibi. Çok soğuk, rüzgar da var. Ama içerisi sıcak, ocağımızı yaktık. Ben de tabii dışarıdan kahveleri alıp gelince bir ter bastı beni. Ben gelene kadar Nurettin oltaları hazırlamış, atmış. Şu anda bekleyiş halindeyiz.
Al bur.
Oh, kahvelerimiz de burada. Mis. Thank you.
Yaptım, becerdim.
Kahve candır. Evet, güzel. Hadi bakalım, cheers.
Aynen. Bu soğuk günde yapılabilecek en güzel etkinlik.
Soğuk günde kahve.
Evet.
İyi, çok soğumamış kahve en azından. Buraya getirseydik daha soğuk olurdu.
Güzel oldu. Buraya, aynen buraya getirseydin.
Donardı. Oltalarımızı attık. Şu an bekliyoruz.
Ha, aldık.
Evet, balık geldi arkadaşlar.
Tuttum. Yem gitti. Hayır.
Büyük müydü?
Evet. Çok şaşırdım.
Tüh be, kaçırdık.
Bir dakika.
Balık yemi aldı gitti arkadaşlar.
Balığı da gördüm.
Büyük müydü?
Güzeldi, çok güzeldi. Boyutu da güzeldi.
Ve biraz önce balık geldi. İrice de bir balıktı. Nuri delikten gördü.
Evet.
Fakat kaçırdık balığı, tutamadık. Şimdi bekleyişimiz devam ediyor. Yemleri yeniledik ve bekliyoruz. Burada hangi tür balıklar var Nuri?
Burada trout, işte bizdeki adıyla alabalık var. Smallmouth bass var. Ve de perch var. Tatlı su levreği bizdeki adıyla. Sudak da deniyor. Bu türler var.
Peki yem olarak ne kullanıyoruz?
Yem olarak bizim de sevdiğimiz Karides. Bunu sarımsak sosuyla ve zeytinyağıyla hazırlayıp yemin kokmasını, balığı cezbetmesini sağlıyoruz. Bu sayede balık yemi de daha rahat buluyor. Ve severek de yiyor.
Evet arkadaşlar, sonunda yakaladık bir tane balık. Bu ne böyle tombul balık ya?
Bu sanırım
Wow, ilginç. Değişik bir balık bu.
trout değil, bu bıyıklı. Kedi balığı diyebiliriz buna.
Kedi balığı, evet. Kedi balığı gibi bir şey. İlginç. Değişik bir balık. Güzel bir balık. Farklı bir cins bir balık yakaladık. Bu balığı ilk defa yakalıyoruz. Bıyıkları var şöyle. Donmak üzere. O yüzden donmadan hemen salıyorum ben balığı.
Hemen salalım, evet.
Tekrardan suya şöyle yolluyorum ki hayatta kalsın.
Biraz kendine gelir.
Biraz canlanmaya çalışıyor ve gitti.
Aha.
Evet.
Evet.
Yaklaşık 2 saatlik maceranın ardından sonunda bir tane balık yakalayabildik. Normalde daha verimli geçiyor ama bugün bu gölü ilk defa denediğimiz için biraz daha az balık yakalamış olduk ve ilk defa yakaladığımız bir cins balığı yakaladık. Videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar çünkü çadırı toplayacağız. Bayağı işimiz var. Herkese çok teşekkür ediyorum izleyenlere. Nuri arkadaşıma da bana bu macerayı yaşattığı için çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir şey değil.
Teşekkürler Nuri. Güzel bir deneyim oldu.
Ne derler? Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, mesajı aldınız.
<laughs> Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.